Videolara hep böyle derin bir nefes vermeyle başlıyorum. Çünkü her videoda beni kızdırabilecek bir konu oluşabiliyor. İzleyicilerim benden farklı beklentiler olabilir ama bu kanalda benim dediklerim olur. Çünkü burası Hugola'nın dünyası. Dün yalnız olduğumda yapmayı en çok sevdiğim aktiviteyi yaparken bir anda içime bir his doğdu. TikTok hislerim bir anda tavan yaptı. Bir şeylerin eksik olduğunu biliyordum. Ve şimdi size bunu göstermenin vakti geldi. Ve işte karşınızda Joker! Lan bir dakika lan, bu değil, dur. Joker! Lan dur, bundan da telif yiyeceğiz. Allah'ım hiçbir şey gösteremiyorum ya. Bu telifli müziklere bir çare bulmam lazım. Bu adamın bir bakışı var. Yatalak ve komaya girmiş babaannenize bu videoyu koklatsanız bile uyanıp koşarak kendini İstanbul Boğazı'ndan aşağı atmaya çalışacak. Yani şimdi birileri gelip ya oranın kültürü öyle sen ne anlarsın falan bir şeyler derse bunu diyen kişinin burnunu kıracağım. TikTok bir kültür değildir ve kültür olmayacaktır. Allah'ım ne olur. Gerçekten söylüyorum, bu adamın videolarda müzik eşliğinde suratını değiştirip size öpücük atmasından hoşlanıyorsanız lütfen bana ulaşın. Psikolojik yardım almanız için elimden geleni yapacağım. Bunda utanılacak bir şey yok. Ne oluyor şu an? Ne gelecek? Kulaklıkla müzik dinlerken en sevdiğim şarkı denk gelir ve ben de kapşonu çekip bad boy olarak diğer salak insanları yanından yürüyüp geçerim. Bunun canlandırmasıydı bu. Sadece surat ifadesi hariç. Şimdi hikayeyi doğru anlamış mıyım bir bakalım. İki kankalar birbirlerini çok seven, takılan Lan doğrusu neydi? Ve birinci adamın telefonu çalıyor ama Joker'in kalbi kırılıyor. Çünkü Joker o arkadaşı için en değerli kendisi sanmıştı. Cümleye bak. Ve üzüldü. Ve üzülünce hepimiz ne yaparız biliyoruz. Kapşonumuzu çekeriz ve yapabileceğimiz en spastik yüz ifadesini yaparız. 2020'ye hoş geldin. Aynı gün çekilmiş bir TikTok geliyor. Adamın kapşonu çekip böyle yapınca herhalde bisepsleri falan ortaya çıkıyor. Ve hayır, hiçbir şey bulamıyorum bunu anlatacak. Ama daha hiçbir şey görmediniz bile. Bu adam bir de özlü sözler yaptığı videolar var. Yani size hayat dersi veriyor. Ama hayatın anlamını anlamak için felsefe kitapları okumak mı? Farkındalığını arttırmak için farklı inançların alimlerini dinlemek mi? Saçmalama. Joker'den hayat tavsiyeleri.
मुझसे किसी ने पूछा ये चेहरे क्यों बदलते हो, मैंने भी कह दिया हर दिखाई सिर्फ मेरा देता है।
O kadar değildir ya. Oo. Islandım. Ya reis sana hayatında duyup duyabileceğin en cool lafı söylüyor ve ne demek olduğunu bilmiyorum. Birileri yorumlarda yazarsa sevinirim. Ve eğer bir mucize olur etkilenmezsen diye son bir bakışı atıyor. Ama daha önceki laflarından etkilenmiş ve anlamış kişiler sadece yanan cesetlerinin üstüne biraz daha benzin dökülüyor. Bu biraz garip bir anlatımdı. <laughs> Oh!
हा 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 हा।
Hıp. Hep ucunda bırakıyorlar ya. Ve şu Joker gülüşüne bakar mısın? Yani Joker filminde en iyi erkek oyuncu ödülünün verilmesi hiç kimsenin umurunda değil. Bu adamın Joker'de oynamasının tek sebebi Warner Bros'un daha bu adamı görmemiş olması. Bak şimdi hikayeye bak. Joker'i üzüyorlar. Joker'i kimse takmıyor. Ama Joker delirince... Bak şimdi bak. Bu videoların gece yatmadan önce izlenmesi gerektiğini düşünmüyorum. Hani böyle bazı arkadaş ortamlarım vardır ve birlikte bir şeyi sadece dalga geçmek için izlersiniz. Bu adamı da böyle izlemelisiniz. Ya da belki çok kıskanıyorumdur. Belki bu yüzdendir. Ama yani ne bileyim. <laughs> Ya çok hayır ya, olmuyor. <laughs> Beynimi bundan nasıl koruyabilirim?
I may.
Açık konuşmak gerekirse gerçekten kamera karşısında böyle oynamak biraz zordu. Yani herkesin yapabileceği bir şey değil. Bu adamın gerçek Joker karakterine normal hayatta bürünüp bürünmediğini bilmiyorum. Ama şu an böyle 16-17 yaşlarında bir e-girl olsaydım ve yaptığım tek şey parkta arkadaşlarımla bira içip zincirli etek giymek olsaydı bu adamdan etkilenirdim. Ve zaten büyük ihtimal arkadaş ortamımın %90'ının saçı yeşil olurdu. <sighs> O günleri özlüyorum.
Crazy is better than.
Crazy is better. Nokta. Dumbass. Çok cool bir adamsın ya. Çok kıskandım seni. Özellikle o şu ağız, ulan onu nasıl yapıyorlar ya? Bunu yapabilen varsa bu rejimi sürdürmeliyiz bence. Size şimdi bir görev veriyorum. Bu ağız hareketini yapabilen herkes YouTube'a bununla ilgili bir video yükleyecek. Ve ben de bunları bir sonraki videoda izleyeceğim. Dünyanın en saçma göreviydi.